Liderle ikinci oynuyor, öyle söyleyeyim. Evet. Samsun da boş takım değil ve çıkıp rüştünü ispat etmeye oynayacak. Beni şöyle yani gelip kapanan, İstanbul'da kapanan Anadolu takımları gibi oynayacağını zannetmiyorum. Dolayısıyla bu da ya maçı bayağı gole götürür diye düşünüyorum.
Gol. Ben de açıkçası çalışırken Süper Lig'deki maçlara bu maç gözüme takıldı benim de. Çok iyi takım, kapanmayacağını düşünüyorum ben de açıkçası Samsun'un. Ve karşılıklı gol olacağını da düşünüyorum. Samsun'un da gol atabileceğini düşünüyorum.
Samsun da atar diyorsun.
Galatasaray'ın da bu gollere karşılık vererek sanki 3.5 üst olabileceğini, daha da gollü olabileceğini biraz daha.
Daha da gollü olur diyorsun. Ya Kılıcı aslında şöyle diyorsun. Ben daha yüksek, o yüzden ya 2.5 üst garanti gibi, 3.5 üstü hatta devamında yani artı 6 gollere kadar hayal gücünüze bırakalım.
Aynen. Evet. Veya karşılıklı gol var da bir alternatif olabilir.
Evet, onun da gayet iyi.
Ben Samsun'da gol atacağına inanıyorum. Ben sanki burada birazcık yarış kondisyonunun ön plana çıkabileceğini, son koşularında tatminkar yarışlar çıkartan işte El Rio'nun, Sirius Black'in sanki bir tık daha önde olduklarını düşünüyorum ama Guillotine'den de asla vazgeçmediğim için de üçüncü isim olarak onu önereceğim. Sanki Guillotine birazcık sıyrılacakmış gibi gözükse de rakiplerinde oransal olarak çok göz ardı edilmemesi kanaatindeyim. Gerek El Rio'nun gerekse Sirius Black'in, ki Sirius Black son koşusunu kazanırken de şov yapmıştı.
Ben Real Madrid Osasuna maçında cımbızla çektiğim bir şeyi sizlerle paylaşıyorum. Rudiger maç boyunca bir tane faul yapar. Oranı çok iyi. Celta Vigo bu sezonun en keyifli takımlarından biri La Liga'da. Betis de kendi evinde mutlaka gol buluyor. Ben iki tarafta gol atar sonuca girmiyorum ama. Yani berabere de bitebilir.
Karşılıklı gol var. Bazen futbolcu gol atar mı atmaz mı oyuncu bahisleri oluyor.
Oyuncu bahisleri. Aha.
<clears throat> Şimdi, yani büyük ihtimalle açılacak ama Bayern Münih için ben Musiala'nın da açıkçası yani bir gol atar diye düşünüyorum Aykut.
Açılır. Büyük maçlarda ya büyük takımlara açılıyor yani. Buldun tabii yıldız oyuncuyu. Buldun tabii yıldızı. Strasbourg Monaco, ben 2.5 üstün banko olduğunu düşünüyorum bu karşılaşmada. Hatta ve hatta 3.5 üste bile gidebileceğini düşünüyorum. Ben yani Venezia'nın çok direnemeyeceğini düşünüyorum ya Parma'ya. Parma bu kez sonunu getirecek diye umut ediyorum. Yüksek oran arayanlara Parma galibiyeti diyorum. Ben Fiorentina'nın bayağı iyi bir kadrosu olduğunu, iyi bir hocası olduğunu düşünüyorum. Verona da gol katkısı yapabilir. Dolayısıyla 1 ve 2.5 gol üstü çok da güzel yüksek oranıyla değerlendirmeye alınabilir.
Karşılıklı gol de değerlendirilebilir. Ben de seninle katılıyorum Verona konusunda.
Değerlendirilebilir. Yani Verona garip bir takım.
Yani enteresan bir takım var.
Katkı verebilir bu karşılaşmaya.
Evet.
Braga Sporting karşılıklı gol var. 10'da 10 yapan bir Sporting'den bahsediyoruz. Braga enteresan bir takım, kendi evinde bir problem çıkartabilir. Brighton City, ben bu karşılaşmada karşılıklı gol var diyorum.